Adı Çenger. iki bin yirmi üç yılının yüz altıncı tayı. Doğum tarihi yirmi iki Mayıs iki bin yirmi üç. Babası Araslı, annesi Sarıyere. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk dokuz santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş iki santimetre, incik çevresi ise on sekiz buçuk santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır dişi tay olup, Kethüda, Defne Yaprağı, Aysel Ana, Aryele ve Karaburun isimli taylarla ana baba bir, Onar Bey, Kurtça Bey, Alp Tuğhan, Taşkır, Burahan, Cebe Bey, Rengül, Asrın Pehlivanı, Işkınat ve Gök Adası isimli taylarla babadan, Orhon ve Evrimer isimli taylarla anadan kardeştir.